Elbistan'da Öğretmenler Günü dolayısıyla görev süresini tamamlayıp emekli olan öğretmenlere kahvaltı ikramı edildi.
Elbistan'da belki de bizim karşılaşacağımız en güzel tesadüflerdi.
Elbistan Milli Eğitim Müdürü Fatih Çetin ve Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz emekli öğretmenlerle kahvaltı programında bir araya geldi.
Ben de hocam baktım ki hangisi senin öğrencisi diye baktım.
Sait Ağa Kafe tesislerinde firmanın ev sahipliğinde gerçekleştirilen programda hep birlikte kahvaltı edilip meslekte geçirilen yıllar yad edildi.
Böyle bir günde anılmak tabii insanın çok hoşuna gidiyor. Çok teşekkür ediyoruz müdür beye ve bizi davet eden işletme sahiplerine. Buraya gelmek, burada arkadaşlarımızla birlikte sohbet etmek, eski arkadaşlarımızı görmek bizi biraz daha gençleştirdi sanki.
Böyle bir öğretmenler gününde emekli öğretmenler olarak bizi hatırlayıp bizleri bir araya getiren, böyle bir düşünceyi e, gündeme getirip uygulayan idarecilerimize, müdürlerimize çok teşekkür ediyorum.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Fatih Çetin, Öğretmenler Günü'nde güne emekli öğretmenlerle kahvaltı ederek başlamak istediklerini değindi.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Buradaki öğretmenlerimiz de Elbistan'ımızın eğitim ailesinin ayrılmaz bir parçası. Onların burada kahvaltıda bizimle birlikte olması bizleri çok onurlandırmıştır. Ben buraya dahil olan olmayan bütün öğretmenlerimizin, bütün eğitim camiamızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz ise öğretmenler bizim en kıymetlilerimiz ifadelerini kullandı.
Öğretmenler bizim en kıymetlilerimiz. Dolayısıyla benim de e, ilkokul öğretmenlerimden birisiyle şu anda bir aradayız. E, ben bu vesileyle tüm öğretmenlerimizin e, Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Onlara değer vermek, onların değerlerini, kıymetlerini e, ifade etmek çok anlamlı. Dolayısıyla ben öğretmenlerimizin hem çalışan öğretmenlerimizin hem de emek verip bugün emekli olan öğretmenlerimizin e, şehrimizde hak ettiği değeri bulmasıyla ilgili e, Milli Eğitim Müdürlüğümüzde gerekli çalışmaları yapacağımızı ifade etmek istiyorum.
Program İlçe Milli Eğitim Müdürü Fatih Çetin'in öğretmenlere çiçek takdimiyle sona erdi.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Öğretmenler Günü kutlu olsun.